Evet e, Hamza biz nereye gidiyoruz?
Ölüm köprüsüne.
Ölüm köprüsüne.
Ölüm.
Sadece ölüler görür.
Sadece. <laughs> Arkadaşlar varmak istediğimiz hedef köprü şurada. Biz orada ilk geçen kim olacak onu bilmiyorum. Orada oynayacağız. Bir oyun, küçük bir oyun oynayacağız. Şimdi beyler, e, beyler bir oyun oynayacağız.
Evet.
Arkamızdaki ölüm köprüsü. <laughs> Çek biraz orayı. <laughs> Tamam. Çek bize. Şimdi şey, e, kulaklık takıyoruz, tamam mı?
Evet.
Herkes kulaklık takıyor. Sırayla bir kelime buluyoruz. O kelimeyi anlatıyoruz. E, belli bir puan yapacağız. on puan olsun ya da biz ayarlarız onu. Hacı ilk kaybeden köprüyü komple geçiyor. Arkadaşlar şöyle gelin bir. Bak şu köprünün bir tane halatı kopmuş. Buradan geçen insan cidden çok çok az. Yani bu köprü <laughs> her an
Bu
Tehlikeli değil mi ama?
çok tehlikeli.
köprü şu anda kullanılmıyor.
Şu an kullanılmıyor ama
Şu an bilmek için her şey yapacağız.
Biz yasaklı halde geldik.
yani
Yasak yasak.
Ben kuralları çiğneyemem.
tamam ya, ya şimdi şey de köylerin bizi görmemesi lazım.
Yasak değil.
Aha. Şu an bir tane daha gitti. Arkadaşlar bir tane bir tane daha merdivene gitti şu an.
Dostum, kurallar çiğnenmek içindir. Ben varım.
Yok, basamağa gitti. Yani artık bakacağız ne yapacağız. Beyler hazır mısınız?
Hazırız ya.
Tamam o zaman ayarlayalım şeyleri. Şimdi Uğur kelime hazır mı?
Hazır.
Hamza duyuyor musun beni?
Hayır.
Yalan söyleme şerefsiz, daha müziği açmamışım.
Hayır diyor ya.
<laughs> Hamza dur.
Hayır diyor.
Hamza Hamza şu an duyuyor.
Gerizekalı.
Uğur gel. Uğur yanıma gel. Uğur kelimelerini hazır mı? Kanka beş tane kelime. beş tane kelime. Hamza müziği açıyorum. Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Mal zaten anlamıyor. Tamam kanka müzik açık şu an. Müzik açık şu an. Tamam.
Hadi Hamza.
Şimdi Uğur kelimeleri söyle kanka.
Kazak. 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 Kazak.
Biraz
Taş.
Kazak.
Kazak.
<laughs> Kazak doğru.
İkinci.
Ee, taş.
Saat. Saat. Saat.
Ka saat.
Saat.
Sağ doğru, ikide iki.
Telefon.
Ne lan?
Telefon. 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 Tele.
Telefon.
Telefon.
Tamam.
Oy. Hamza'ya yakın çekim al.
Ekonomi.
Dur.
Ekonomi.
Yavaş söyle oğlum, bekle. Yavaş söyle.
Ekonomi. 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 Ekonomi.
Volkanik.
Ekonomi.
Ekonomi.
Tamam.
O, oğlum biliyor lan. Dörtte dört lan.
Dayı. Dayı.
Sayı.
Dayı.
Sayı.
Dayı. D D.
Değil.
Dayı. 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 D. D.
Katı.
Dayı. Dayı.
Dayı.
Tamam.
Do bravo.
Beş.
Bravo. Vallahi helal olsun kanks. Bildin.
Oğlum bu kartları.
Kanka beş.
Allah'ınıza beni eklemeyin işte. Gözünüzü kameraman.
beş yaptın. Bravo. Sen kameraman da değilsin.
Tabii oğlum.
Tamam.
Sadece öyle.
Şimdi e, sıra Hamza, sen Uğur'u anlatacaksın.
Herkes mi?
Hamza. Sen Uğur'u anlatacaksın. Tamam. Sıra Uğur'da.
Şimdi ben ne?
Hamza beş tane bildi. Kanka kelime belirledin mi? Dur beşinci gel. Gel çek bize. Şimdi kelime belirliyoruz. Ee, şey olsun. beş.
Kanka yaz. Yazıyor, gel arkadan çek. Şimdi Uğur bunları bilmiyor. Biz yazdık, Hamza yazdı. Şu an müzik yok Uğur'da. Şimdi açacağız birazdan. Ya tamam mısın Hamza?
Tamamdır.
Tamam gel. Gel gel gel. Kanka yaklaşın, yaklaşın. Yaklaşın. Yakın duracağız. Tamam. Ver bana. Ee, şunu tut. Heh. Dur, müzik nerede oğlum? Vefa'nın telef telefonunda müzik yok. Ya bunun şifresi ne?
Benim telefona gidiyor.
Bu şifresi ne? İlk, ilk kelimeyi söyle.
Tamam. Köprü.
Kültür.
Biraz
Köprü.
Kültür.
Köprü.
Kapı.
Oğlum köprü.
Köprü.
bağırma lan, duydu kesin. Köprü tamam. Bir, bir, bir de bir. Bir de bir. İkinci kelime ne?
Tamam.
Bir dakika. Söyle.
Tik tok.
Bunu bilir ya.
Takı.
Tik tok.
Dudağın iyi oynat ya.
Taktuk.
Tik tok.
TikTok.
Tamam.
<laughs> Tamam. Kelime Asi Style'a.
Tamam.
<laughs> Sen mi yazdın? Asi Style'a sen yazdın mı lan?
<laughs> Evet ben
Neyse. Hadi o zaman söyle Kemal. Söylüyor. Başla.
A, C, S, T, L.
Ben hiçbir şey anlamam.
Ağaç.
Hiçbir şey anlamam ki ben de.
Niye? Abi nasıl öyle söyleyeyim ben?
Uzağın önemi ki söylüyorum, çocuk anlamaz ki.
Ben anlamazdım zaten orada geçsin diye ben onun ölmesini istiyorum.
Tamam hadi söyle. <laughs> Şerefsize bak. Tamam ya hadi hadi. Söyle oğlum, çocuğu anlat.
Tamam.
Anlat.
A, C, S, T, L.
Aşçı.
Anlamaz ki.
Pas pas.
Neyse tamam üf, geç.
Bilemiyorum.
Tamam, buna geç.
Kulaklık.
Kulaklık.
Tamam.
Bunu bilir ya.
Tamam.
Kulaklık.
Kapıcı.
Tamam. Son son on saniyen ha.
Bak. Kulaklık.
Kulaklık.
Ha, bunu bildim.
Aa, alabildi, helal olsun. Tamam. Ee, Uğur şimdi Hamza beş. Ee, Uğur dört.
Evet.
Oğlum benim her türlü beşte beş yapmam lazım ki bu it köprüyü geçsin.
<laughs> Evet.
<laughs> Cidden ha. Çünkü sıkıntılı, neyse. O zaman sıra bende.
Evet.
Lan buna çalış.
Ee, şey mikrofonu sen tut kanks. Allah şimdi Hamza anlatmasın, kurban olayım. Uğur sen gel.
Ben anlatmayacağım.
Yo yo abi gel sen sen şey al. Sen mikrofonu al.
Aa.
Sen ver hele. Abi e, şey belirleyin. Hacı.
Kelime.
Aynen. Kelime belirleyin.
Kime atacak?
Be, e, sen anlatacaksın. Sen anlatacaksın.
Hele bitirin de gidelim ya, Kur'an sıkıldım ya.
Ne ne anla ne çıkarıyor?
E, abi siz biliyorsunuz. Bana söylemeyeceksiniz.
Dankek.
On bir de seni ben dört tane ben dört tane bilmedim, ben üç tane bildim Enes.
Bana söylemeyeceksiniz.
Sen dört tane dedin.
Dört tane mi?
Şu an Enes'e kelime belirliyoruz. Yani Uğur'a çok zor şeyler buldum. Uğur geçmesin.
Oğlum bu ne lan?
Ben Uğur'un geçmesinden yanayım. Enes'e kıyamıyorum.
Bir dakika bir dakika. Oğlum cidden bu çok kötü.
Yaz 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 takatı koca.
Cidden cidden bu ne lan?
Ne?
Takatı koca.
Takatik koç.
Hacı yemin ediyorum ben kaybetmemem lazım ya.
Yaz. Dişçi.
Abi ya, Asiye geldi aklıma.
Ne başka?
Abi bitmedi oğlum.
Yok oğlum bekle.
Gözlük.
Beyler ben alıştırma yapayım çünkü üçe yok üç.
Tamam.
Uğur üç. Uğur üç, Hamza beş.
Beş. O, yok lan ben beşte beş, Uğur dört.
Sen beşte beş mi yaptın lan? dört yaptı ya, beşte dört yaptı ya.
Yok oğlum beşte beş yaptım. Hayırdır oğlum o köprüden sen geçeceksin.
<laughs> Uğur sen geçerim diye düşünüyorum ya kanka. Bellediniz mi?
Belirledik.
Tamam.
Bit, bitti diyeceğim bir buçuk dakika.
Aynen tamam.
Baş.
Bir dakika dur.
Müziği başlat.
Tamam sen.
Sen böyle yaptığında ben başlayacağım.
Tamam ben takıyorum.
Bak.
Beni mi çekiyorsun?
Şu an şey taktım.
İstek şarkın var mı?
İstek şarkı Norman'de e, ya da şey stabil.
Böyle yaptığında başlayacağım kanka.
Yok sevmiyorum.
Her yerde sen. Gerçi sende yoktur o.
Sana kötü bir şey şarkı açacağım.
Şu an açık değil değil mi?
Böyle yaptığında başlayacağım gözüm.
Hadi hadi.
Tamam bekle.
Sana İsmail Allah belanı versin.
İsmail abi Allah versin tamam.
Evet.
Uğur. Evet hazırım. Oo.
Evet sıradaki tank.
Dur bir dakika. <laughs> Hiçbir şey demiyorum.
Zaten duymuyorum, son ses verdim.
Cidden çok kötü.
Dankek.
Kek. Kek.
Dankek. Dan. Dan.
Ya alta tutla biraz şunu.
Dankek. Dankek.
Top kek.
Dan dan D. Dankek.
Ne?
Dankek. Dan. Dankek.
Kek.
Dan dan. D.
Kek mi?
D. D. D A N.
T. T.
D.
Oğlum bu ne?
Ta.
D A N.
Ta.
Dan.
Dan, dan kek.
Dankek aynen.
Dan kek.
Aynen.
Dan kek mi?
Evet.
Evet evet.
Doğru mu lan?
Evet.
Ayakkabı.
Bir dakika bir dakika. Abi kulağım gitti lan.
Bana ne ya? Bana da verirken ben öyle demedim. Ayakkabı.
Hadi hadi. Ayakkabı ikinci kelime ayakkabı.
İkinci kelime ayak.
İkinci kelime.
İkinci kelime ayakkabı.
Ayakkabı. Ayakkabı.
Ağzına sokma.
Ayakkabı. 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 Ayakkabı.
Ne?
Ayakkabı, ayakkabı.
Bana ne?
Ayakkabı.
Dudağını oynat biraz.
Ayakkabı. Ayakkabı.
Ara kablo.
Ayakkabı.
Son otuz saniye.
Ayak ayak.
A
Ayakkabı.
a a
Ayakkabı. Ayakkabı. Ayakkabı.
Aya ayakkabı.
Ayak ayak. Aynen.
A doğru mu?
Evet.
Seni kahretsin. Anlamıyorum şey.
Dişçi.
beş, dört, üç,
Dişçi. Dişçi.
Keş.
iki, bir.
Pas.
Keşke.
Bitti bırak bitti.
Enes.
on beş saniye. Bir buçuk saat.
Kardeşim koş.
Bak on beş saniyede fazla.
Bir, abi iki, iki tane miydi?
Kaybettin.
Evet.
Kaybettin Enes.
Oğlum Allah senin belanı versin, hiçbir şey durmuyor. Şaka öyle, pardon yanlış anlama kanka. <laughs> Allah belanı. Şimdi cidden.
Anlayışınız
Bak
Hacı bir dakika.
bari normal derece.
çıkardığım şarkının belasını verdi.
Enes.
Cep.
Beyler şimdi çok özür diliyorum ama bence bu oyunu bitirelim kanka. Gerek yok ki.
Yok yok kardeşim hadi.
Hadi lan oradan.
<laughs> Tamam.
Oyunun başına eğlenir misin?
O zaman biri telefon versin.
Baş...
Ee, ben ya.
Telefonum gider.
Evet. Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Evet git bana ne?
Hadi Allah'a emanet. Telefona dikkat et.
Bari.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Evet git bana ne?
Hadi Allah'a emanet. Telefona dikkat et.
Bari.
Ya bismillah.
Telefona bir şey olmaz.
Oğlum telefona bir şey olmasın ha.
Oğlum bu nedir Allah rızası için? Beyler ben telefonlayım da bu arada.
Bence yerleri göster.
Dur göstereyim.
Telefona bir şey olmasın.
<laughs> Oğlum telefona bir şey olmasın ha.
Oğlum bu nedir Allah rızası için?
İnşallah düşersin.
Beyler ben telefonlayım da bu arada.
Bence yerleri göster, yerleri.
Şakasız buradan oraya elli, elli metre var ha cidden.
Hacı ilerisi sağlam değil ha cidden.
Bana ne yürü git.
İlerisi işte.
Buradan taşlarım seni ya.
Gideceksin.
Bak hacı ilerisi sağlam değil ha cidden. Bismillah. Abo. Oğlum bu ne lan? Bismillah, bismillah. Hacı çok kötü, çok kötü. <laughs> Çok berbat şu an, cidden çok kötü. Allah kahretsin la. Oğlum böyle köprü mü olur? Kurban olayım ya. Sen yardım et. Allah'ım ay ay. Oynuyor. Beyler şu an bastığım yerler çok kötü ya. Şu an sağlam bir yerdeyim. Gibi bok sağlam bir yerdeyim. Bismillah, bismillah, bismillah. Evet. Oh, oh. Bu ne lan? Aga ben buradan gideceğim. Bu nedir? Beyler biri bana yardım etsin. Ah. Çok kötü. Uğur çok kötü. Allah'ım. Bu kadar yol geldim. Bu kadar gidiyorum. Şu an dibimi görüyorsunuz. Allah için bu nedir ya?
Bu mu kadar tehlikeli?
Alın şu kulaklığını. Oğlum yürüsene.
Oğlum telefona dikkat et ha.
Beyler bu ne beyler?
Oğlum telefonu düşürme. Bu hep öyle.
Manyaksın abi.
Biraz daha seri. Oğlum biraz daha seri ol.
Yenge de biliyor şakasını yapıyor. Yenge çözdü beni beş dakikada.
Oğlum bunun şakası bile kötü.
Dikkat et, telefonu düşürme. Yürü git.
Daha yarısına bile gelmedi.
Buraya dönersen aynı hesap. E biz nasıl geçeceğiz? Ben buradan geçemem.
Ciddi anda geçemezsin.
Ama ben buradan geçemem. Ben gider geldiğim yerden dönerim.
Tamam.
Ben yüzme bilmiyorum oğlum. Düşsem dere beni alır.
Yüzme bilsen de iş yaramaz Hamza.
Ama bak durgunluğu durmuş ha. Şiddeti durmuş gibi. Değil mi?
Geri gel Enes.
Allah rızası için ya. Böyle köprü mü olur ya? Oy oy, bu ne bu ne? Beyler bu ne beyler? Oğlum siz manyaksınız. Yemin ederim anam size küfür edecek. Ah.
Kendi düşen ağlamaz.
Bravo! Bravo!
Tüh lan, düşmedi gitti ya.
Allah kahretsin, ben böyle bir şey görmedim. Ben hayatımda bu kadar tedirgin olduğumu, gergin olduğumu hatırlamıyorum. Şu rezil yerden geldim. Yani nasıl geçiyorlar, ben geçen daha görmedim. Bazıları yasak dedi ama yasak değil arkadaşlar galiba. Evet şu an, şu an onlar da geliyor. Geliyor musunuz? Helal olsun. Beni tek bırakmadınız lan. Bravo. Arkadaşlar Hamza'nın canı kaşınıyor. Ee, fotoğraf çekmek istiyormuş. Oğlum mal mısın lan, gelsene. La ilahe illallah, neyse. Şimdi görüş alacağız. Giriş alacağız. Sus. Hamza. Ee, yüreklendiler arkadaşlar. Ve Uğur. Beni yalnız bırakmadılar vallahi, helal olsun. Şurası çok kötü. Arkadaşlar daha yeni bastım, onu çekemedim ama şu. Bak şuna bak. Şuna bak lan. Hamza dikkat et kanka, gel. Bu köprüyü geçerken e, Uğur ruhunu teslim edecekti. Bir an şeyi gördüm, ruhu gördüm, tekrar indi. Hamza hiç hiç korkmadı. Normalde ilk bendim. Sözde ben tek gidecektim. Onlar onlar etraftan dolanacaklardı. Üşengeçlikten adamlar canlarını riske attılar.
Evet.
Bravo. Vefa sen hiçbir şey yapmadın kanks. Neden?
Kanka ben otuz saniyede geçtim yani.
Ya bu arada cidden Vefa da çok soğukkanlı bir şekilde geçti de.
Gerçekten çok korkunç.
Ka- ilk bak şimdi ilk ben geçtiğim için hayır hayır ilk ben geçtiğim için hacı berbat, hatta şurada iki yerde.
Yo benim umurumda bile değildi kanka.
İki yerde ben bacağı kaptırıyordum. Belki çıkmıştı, ben oraya çekmedim galiba ya. Ulan düşünüyorsunuz nasıl geçti sen ruhunu teslim ederken?
Gerçekten çok korkunç. Ben de az daha, az daha düşürürüm yani. Geçmeyin.
Şimdi bir dakika biz e, <laughs> önermiyorum.
Önermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Ne iş, köyün ismini unuttum la.
Ne?
Çay, e, çay böyle.
Çayboyu köyü arkadaşlar, bu bir tane köprü bayağı bir ileride. Bu da köylerin geçmek için. Buradan e, Bingöl Belediyesi'ne sesleniyorum. Lütfen Allah rızası için şu köprüye bir el atın. Çünkü galiba burada bayağı bir can kaybı olacak gibi. Hamza, haksız mıyım? Bir poz ver şuraya ya.
Evet.
Heh.
Ben biraz soğukkanlı.
Haksız mıyım? Evet dedin.
<laughs> Haklısın işte.
Ha, tamam.
Ya biraz soğukkanlı davrandım ama kelime-i şehadet getirdim gerçekten.
Ama cidden e,
Köprünün başında ateistim. Köprünün sonunda ate e, Müslüman oldum.
şimdi bu köprü cidden çok riskli. Oyunu kaybettiğim için e, ben geçtiğim zaman çok korktum, aşırı korktum. Önermiyorum. Gelmeyin. Çay boyu, Çayboyu köyü.
Aynen.
Köy çok güzel arkadaşlar. Bak köy çok güzel. E, belediyenin şu kanka kö, köyde köy muhtarlığına mı gitsek?
Başka bir köprü var ileride, daha güvenli köprü, köprü var. İleride daha güvenli köprü var.
Neyse.
Küfür abi.
Umarım yani bu köprüyü sağlam bir hale getirmeye çalışırlar. Çünkü can kaybı olacaktır. Olmuş mudur? Araştıracağım, bakacağım da zaten. Evet Uğur, eğlendin mi?
Eğlendim, bayağı eğlendim.
Vefa, Vefa kamera arkasındaydı daha çok.
Vallahi hani güzeldi, ben eğlendim. Yani değdi bugüne gelmem.
Değil mi?
Yani dedi kanka.
Değdi. Bir de oruçlu oruçlu çok güzel oyun çıktı ya valla.
Aynen kanka, vakit çok geçiyor. Bir de o kısımda hani hasta kaldım.
<laughs> Hamza.
Zaten bu gezme fikrini ben size vermiştim.
Kendimi çok seviyorum.
Eğlendim.
Ya bir şey yola çıktı mı arkadaşlara bak. Neyse arkadaşlar şöyle gelin bir. Hacı bir gelin.
Kanalımıza abone olup
Like atıp
Bildirimleri açmayı unutmayınız.
Teşekkürler, sizleri seviyoruz.
I love you too baby.